Arslan Bulut, neler oluyorun cevabı bu üç mesajda. Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı iken Emre Taner, 80. Kuruluş Yıl Dönümü dolayısıyla 6 Ocak 2007 tarihinde bir mesaj yayınladı. Taner şöyle dedi: Türkiye kendisini olayların akışına bırakmaya, bekle gör tavır al taktiğiyle sınırlama lüksüne sahip değildir. Yalnız savunma pozisyonunda kalmak kabul edilemez. Bulunduğumuz dönem gelecekte birçok ulus devlet ve milletin hızlı bir şekilde tarih maratonunu kaybetmeye başladığı süreci anlatacaktır. Bu devletler günümüzün teknolojik devriminin ve küresel ekonominin rekabetine dayanamayıp ulusal egemenliklerini de büyük ölçüde yitireceklerdir. Ulusal ve uluslararası düzeyde gerçekten sağlam politikalar üretebilmek ve uygulayabilmek için ulusal güvenlik ve ulus devlet yapısına yönelen tehdit ve kaynakları iyi algılayabilmek, ulusun karşı karşıya olduğu fırsatları ve tehditleri öngörmek, doğru analiz edebilmek ve uygun vasıtalar ile karşı koymak zorunluluğu ihtiyacı her zamankinden daha fazla hissedilir hale gelmiştir. Bugünkü MİT Müsteşarı İbrahim Kalın, 21 Şubat tarihli Zaman Gazetesi'nde kurucu başkanı olduğu SETA Vakfı adına yeni bir coğrafi tasavvura doğru başlıklı bir yazı yazdı. Kalın, dünyada olup bitenleri özetledikten sonra şu ifadeleri kullandı. Bütün bunlar bizim bölgemiz açısından da büyük bir dönüşümün habercisi niteliğindedir. Yeni coğrafi tasavvur, küresel sisteme entegre olmuş ulus devlet yapısının dar ve indirgemeci kalıplarını aşmamızı zorunlu hale getiriyor. Osmanlı'nın yıkılış sürecinde ortaya çıkan suni Orta Doğu haritası bir asırdır çözümden çok sorun üretiyor. İstikrardan çok çatışmaya yol açıyor. Barıştan çok savaşı zemin hazırlıyor. Aynı şekilde ulus devletin empoze ettiği indirgemeci ve tek boyutlu etnoseküler birey ve vatandaşlık tanımları da inandırıcılığını yitiriyor. Bu tanımların yol açtığı zihin daralması, bir tarafta çatışmacı kimliklere yol açmakta, öte tarafta devlet ve iktidar merkezli bir coğrafya ve kültür tanımını dikte etmektedir. Bin küsür yıllık ortak tarihi tecrübeyi, kültürel etkileşimi ve medeniyet inşasını çatışmacı kimliklere dönüştüren bu paradigmanın bugünün gerçekleriyle örtüşmediği aşikardır. Türkiye kendi içindeki Kürt sorununu çözebildiği oranda bölgedeki diğer Kürt nüfusuyla sağlıklı ilişkiler geliştirecektir. Terör, bölgesel geri kalmışlık ve kimlik siyaseti sarmalına dolanmış bir sorunu çözecek ulusal zemini inşa etmeden ve Türkiye sathında bir askeri müşterek oluşturmadan sınırın ötesine bir güven ve huzur eli uzatmanız mümkün değildir. Kürt sorununu bölgesel ve uluslararası bir sorun olmaktan çıkartmak için Türkiye cesur, özgürlükçü ve kararlı bir siyasi ve toplumsal irade göstermek zorundadır. Bu yazı SETA'nın sitesinde halen yayındadır ama İbrahim Kalın imzası silinmiştir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 5 Kasım 2024 konuşmasında Abdullah Öcalan'a meclise gel konuş, terör örgütünü lağvettiğini açıkla çağrısını tekrarlamadan önce şunları da söyledi. Milli hedefimiz tıpkısının aynısıyla Osmanlı barışına benzer bir Türk barış kuşağının kale duvarları gibi etrafımıza çekilmesi, Türk coğrafyalarının ve insanlığın tam bir huzura kavuşmasıdır. Osmanlı İmparatorluğu yerel kültürleri ve etnik toplulukları bünyesinde nasıl bir arada tutup barış ve sükunet ortamını tesis etmişse, ecdadımızın ayak izlerini takip ederek Türk barış devrinde aynısı yaşanabilecektir. Bu üç konuşma aslında hiçbir yoruma veya izaha gerek kalmayacak bir şekilde Türkiye'de 22 yıldır ve bugün neler oluyor, devlet erkini elinde tutanlar ne yapmak istiyor sorusuna yeterince cevap oluşturuyor. Milletin çeşitliliğine dayanan yeni anayasa ile kuruluş felsefesini, rejimi, ulus devlet yapısını, devleti büyüteceğiz ile göstererek Türkiye'yi Osmanlı modeli kozmopolit bir devlete dönüştürmeye çalışıyorlar. Tabi dimyada pirince giderken evdeki bulgurdan yani vatandan olmak da var. Devleti kuran parti ise selden kütük kapmaya çalışarak ve el yükseltiyorum diyerek bir etnik gruba devlet vaat ediyor. Bunlar durum tespitidir. Çözüm nedir diyenlere cevabım çok basit. Matematikte bir problemi çözmek için önce onu anlamak gerekir. Problemi aydınların anlaması yetmez. Çözmek için milletin çoğunluğunun anlaması, bilmesi gerekir. Ne mi yapmalı? Nasrettin Hoca ne demiş? Şu andan tezi yok, bilenler bilmeyenlere anlatsın. Çözüm millettedir.